Selamlar hepinize dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Sage oynarken yapılan hatalardan bahsedeceğim. Ve yapılması gerekenlerden de birazcık bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bunun Omen versiyonunu yapmıştım. Onu kartlar kısmından bulabilirsiniz. Şimdi sıra Sage'e geldi. Bir sonraki ajanın ne olmasını istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Yanımda da Yankas var. İki e-sporcu, bu konular üzerinde konuşacağız. Hoş geldin Yankas.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Şimdi arkadaşlar birinci olay. Sage karakteri ajanı bildiğimiz üzere bir side'ı net bir şekilde tutabilecek, rakip takımın rush'ını kesebilecek, yavaşlatabilecek bir ajan. Yalnız rakip takım rush'ını keserken neleri kullanmalıyız? Kimi oyuncu duvarı kullanıyor, kimi oyuncu slow'u kullanıyor. İkisi de kullanılabilir. Ama bazen öyle pozisyonlar oluyor ki oyuncular slow'ları ikisini birden kullanıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yankas kanka geçsene şurada.
Geçeyim.
Şöyle düşünün arkadaşlar. A tarafında sesleri duydu. Oyuncu geliyor, şu slow'u atıyor, peşinden diğerini de atıyor. İki slow'un hiçbir yararı yok. Bakın iki slow'un üzerinde yürüyor Yankas ve ekstra yavaşlamıyor.
Evet.
O yüzden arkadaşlar böyle durumlarda bir tanesini kullanın.
Aynen.
Gelenlerden vurabildiğiniz vurun. Sonra geri çıkın. Slow'un bitmesine yakın diğerini atın. Bu sayede bakın ben rakip takım oyuncularını neredeyse 10 saniye kadar yavaşlatmış oldum. İkisini ayrı ayrı atarak. Ve emin olun hiçbir oyuncu slow'un üzerinden çıkmaya çalışmaz. Yani şöyle atayım. Bakın. Çok dezavantajlı bir şekilde çıkacak mesela. Gördünüz mü? Yürüyor. Yani yürüyor. Bildiğiniz yürüyerek çıkıyor. Vurması daha kolay bir hedef. Yürüyor çünkü. Bu slow'u gören oyuncular bu slow'un üzerinden geçmeye çalışmaz. Bu sayede hop siz birini attınız. 5 saniye oyaladınız. Arkasından geçmediler. Tuttunuz burayı ya da geçeni vurdunuz. İkinciyi attınız. Yine oyaladınız. Takım arkadaşlarınız zaten backup verdi size. Bu mantıkla kullanın lütfen. Atmayın ikisini birden aynı anda. İkinci bir olay, şunu sakın yapmayın arkadaşlar. Bu slow bir de şöyle kullanılıyor. Rakip takım rush'ı değil, rastgele atıyorlar böyle. Round başlıyor, bu slow böyle rastgele atılıyor. Atmayın arkadaşlar rastgele. Sadece burası için, Bind haritası için konuşmuyorum bu arada bunları. Bütün haritalar için geçerli bu olaylar. Long'a gidelim, long için de geçerli. Round başlar başlamaz rastgele atıyor adam hani. Gerek yok. Bir anlamı yok bu slow'un. İkinci bir olay. Duvar açıyorsunuz mesela bazı yerlere. Bu duvarlar çok güzel. Kırılmadığı zaman çok etkili olabiliyor. Bu duvarı açtınız arkadaşlar diyelim.
Bariyer kuruldu.
Şu hareketleri görüyorum bazı elolarda veya bazı oyunculardan. Duvarın arkasında ses duyuyor. Duvarı kırıyorlar falan. Ya da kırmıyorlar, ses duyuyor. Slow atıyor arkasına. Arkadaşlar bakın. Duvarın arkasına atılan slow hiçbir işe yaramıyor. Duvarın arkasında oyuncu zaten sizle savaşa giremiyor. Aranızda duvar var. Bir de siz bu adamın üzerine slow atıyorsunuz. Ama slow varken hani adama ekstra bir hasar veremiyorsunuz. Ve hasarın yanı sıra adama ekstra yavaşlatmıyorsunuz. Çünkü daha duvar var. Hani adam bu duvarı aşmadı ki sen yeni skill atasın adama. Onun yerine slow'larını tutun abi. Duvarı yeniden açayım.
Bariyer kuruldu.
Bunu kıralım. Örnek veriyorum, duvar kırıldı. Rakip takım oyuncuların duvarın arkasında yakında olduğunu biliyorsunuz. Duvarın bu önüne atarsınız. Girmesinler diye. Tutmak için.
Ucuzcu.
Örnek veriyorum. Bu şekilde kullanın.
İhtiyacımız olan güç İçimizde.
Sakın arkadaşlar lütfen bunu yapmayın. Bu değil. Bu çok önemli bir detay. Sage ajanı o kadar güçlü bir ajan ki bütün rush'ı tutabilirsiniz. Bütün rush'ı. Yankas, eklemek istediğin bir şey var mı kanka bu konuyla alakalı?
Yok kanka. Doğru yani. Bir de slow'u duvarın arkasına değil, dediğin gibi şuraya falan atsalar daha çok etkili oluyor. Çünkü adam çıkamıyor ama slow arkada olduğu zaman çok hızlı çıkabiliyorlar.
Evet. Kesinlikle. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Bunu düzgün yaptığınız sürece gerçekten tutabilirsiniz. Daha farklı bir olaya geliyorum. Şimdi buraya diyelim duvar açıyorsunuz, tamam mı? Direkt açtınız. Rakip takım bu duvarı öğrendiği zaman direkt gelip kırıyorsa arkadaşlar, şuradan ateş ediyorsa şunu yapın. Ya duvarı açarken kendinizi boostlayın.
Duvar
Beklemesinler, vurmayı deneyin. Bir tane vurun çıkın. Sürekli kırıyorlarsa ya da açmayın arkadaşlar bu duvarı buraya. Rakip takım çünkü bunu kırıyor. Yani bu duvarın hiçbir anlamı kalmıyor. Bu duvarı late'de kullanın. Mesela buraya bir smoke istersiniz. Ya da buradan atıyorum böyle peek atıp info alırsınız. Ya da rakip takım rushlıyor mu? Ses mi duyuyorsunuz? Drone mu geliyor? Slow atarsınız, drone'u kırarsınız vesaire. Duvarı late kullanabilirsiniz. O duvarı illa round başlar başlamaz elinizden çıkarmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bomba kurarlar diyelim. Bombayı çözmek için atarsınız. Hani kapatırsınız bombanın önünü. İşte oynuyoruz diyelim buraya. Bomba kuruldu. Birkaç tane adamı vurduk. Short'ta smoke var. Gelirsiniz abi, açarsınız, hop çözmeye başlarsınız.
Duvar kuruldu.
Mesela bu duvar yine işe yarar. Ya da şey yaparsınız arkadaşlar. Hani takım arkadaşlarınızla birlikte retake alıyorsunuz. Burayı açarsınız. Birbirinizi boostlarsınız.
Bariyer kuruldu.
Buradan denersiniz. Bu duvar yine işe yaradı bakın. Veya adamları tuttunuz abi bir şekilde. Slow'larınız bitti. Rakip takımın yaklaşmadığını öğrendiniz. Siz buraya yaklaşırsınız, bakarsınız gitmişler ya da gitmemişler. Bir tane falan var. Sonradan açarsınız abi buraya. Info almış olursunuz ya da biraz daha tutmuş olursunuz. Seçenekler çok fazla arkadaşlar. Yani bu duvarı harap etmeyin direkt kırılıyorsa. Atmayın abi. Başka yere gidin. Mesela Bind diyelim, bu haritada burada oynuyorsunuz. Başka yere at. Rakip takım belki hiç gelmediği bir nokta var. Orayı dene. Her harita için geçerli bu arada. Bu Bind üzerine konuşmuyorum. Daha farklı bir olay. Şimdi bazı haritalarda duvarlar yatay, evet açılması gerekiyor. Bu şekilde açıyorlar.
Bariyer kuruldu.
Ama arkadaşlar mesela bu duvarları daha net açabileceğiniz olaylar var. Dar alanlarda böyle kapı gibi ya da örnek veriyorum Heaven'daki double door gibi. Aklıma şu an gelmiyor. Yan kasa senin geliyor mu başka örnek böyle dik atabileceğimiz duvarlar?
Yok.
Heaven double door'u burası.
Şu an gelmedi.
Ascent'te var mı? Ascent'te yok. Neyse. Böyle dar alanlarda arkadaşlar duvarı lütfen yatay açmayın. Dikey açın. Şimdi dikey açarsanız ne oluyor? Bakın şimdi. Açtım.
Duvar kuruldu.
Adam buraya gelmek için Bir bunu kıracak. Bunu kırdı mı? Adam bunu da kıracak arkadaşlar. Adam bu duvarı kırmak için ekstra uğraşacak. Adamı ekstra uğraştırın arkadaşlar. Gerçekten ekstra bir şekilde adamı uğraştırın. Hiçbir şekilde uğraştırmamazlık etmeyin.
Duvar.
Açın dik. Hem buradaki orbu alırsınız hem de adamın fazlasıyla uğraştırmış olursunuz.
Burası.
Adam iki tane küp kırmadan buraya hiçbir şekilde giremeyecek. Ve hani buradan belki kırarken yakalayabilirsiniz. Baktınız kırıldı. Cross koyarsınız, tutarsınız. Baktınız üzerinize geliyorlar, slow atarsınız. Baktınız rakip takımın haberi bile yok. Kırmıyorlar burayı. Duvarın açık olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Salın abi da burayı. Zaten bakın radarda görünüyor duvar. Mesela siz burayı açtınız. Kırma kanka bir.
Bariyer kuruldu.
Gittiniz short'a ya da B'ye. Short'u başka arkadaşınız diyor. Dediniz ki ben duvar açtım, duvarı kırmıyorlar, B'ye dönüyorum dediniz. Bakın. Diyelim short'u tutan var. Arkadaşlar radardan görebiliyorsunuz duvarın kırılıp kırılmadığını. Yani siz ateş sesini duymanıza gerek yok. Duvara yakın oynamanıza hiç gerek yok. Duvara yakın oynuyorlar. Oynamayın abi. Siz kurduğunuz ateş etmedilerse salın. Radardan zaten görebiliyorsunuz kırılıp kırılmadığını. Hani bir kübük bir tarafını kırsana kanka duvarın hızlıca.
Kırayım.
Bakın şimdi. Bakın ortası açıldı, gördünüz mü arkadaşlar?
Burası.
Bunu görebiliyorsunuz. Bunu anladığınız anda duvarı biri deliyor. Verirsiniz Showers infosunu. Oyunu bu şekilde oynamaya çalışın Sage'de. Daha farklı bir olaya geleceğim. Arkadaşlar Sage oynuyorsunuz. Ultiniz çok önemli. Elinizden geldiğince bütün orbları alın. Orb almamazlık yapmayın. Spike'ı taşıyın demiyorum. Sage Spike'ı taşımalı diye bir zorunluluk yok. Ama uygun pozisyondaysa takım arkadaşınız, uygun pozisyondaysa bakın Spike'ı atarken ölecek bir pozisyonda değil. Kimse yoksa Spike'ı isteyin, siz kurun. Orb aldınız, ulti puanı kazandınız. Bombayı kurdunuz, ulti puanı kazandınız. Bir de adam vurursanız zaten kazanıyorsunuz. Bu sayede sürekli ultiniz geliyor. Sürekli ultiniz geliyor. Sage oynarken bunlara dikkat edin. Battle Sage şeklinde oynayabilirsiniz. Yani geri planda oynamayın Sage arkadaşlar saldırıda. Saldırıda supportluk yapmak amacıyla böyle heal vereyim, öyle kafasıyla oynamayın. Ne kadar adam vurursanız o kadar ultiniz gelir. O kadar takımınıza katkınız olur. Bu çok önemli. Bakın saldırı tarafında özellikle. Savunmada çok ekstraya çıkmayın. Çünkü siz side'ı savunan ve yavaşlatan bir ajansınız. Siz düştüğünüz anda o side'e giriş çok kolaylaşır. Battle Sage şeklinde oynamaya çalışın. Size entry alın demiyorum ama en arkadan da oynamayın. Entry'ye de çıkabilirsiniz tabii ki de. Hiç fark etmez. Entry'leriniz entry'ye çıkmıyorsa. Deneyin abi. Ultiniz geldiğinde nasıl durumlarda kullanılmalı? Daha doğrusu hangi durumlar sıkıntılı oluyor? Arkadaşlar şimdi ulti geliyor, tamam mı? Bir ses geliyor. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Eğer kendinizi uygun pozisyonda hissetmiyorsanız kaldırmayın. Kaldırırken öleceğinizi düşünüyorsanız kaldırmayın arkadaşlar. Kaldırdığınız zaman zaten o da ölecek, siz öldürsünüz. Hani biliyorsunuz silahsız bir şekilde doğuyor. Boş verin ya. Uygun pozisyona atın, öyle deneyin. Size baskı geliyor diye beni kaldır, beni kaldır diyorlar diye yapmayın bunu. Ya da ultiniz varken telaşta kalmayın. Aa acaba kaldırsam mı, ne yapsam diye. Ve en önemlisi ultiniz varken gerçekten geri planda oynayın. Onu söyleyeyim. Sadece ultiniz varken ama. Ölmeyin yani.
Saklanarak oynayın demiyorum ama entry'e çıkmayın. Anladınız mı? Side'a girerken girecek olan ikinci ya da üçüncü oyuncu olarak girin. Ki biri öldüğü zaman direkt kaldırabilin. Farklı bir durum. E. Şu E'de de böyle aynı olay yaşanıyor. Sage oyuncuları bunu çekiyor. Bana heal ver, heal ver, heal ver, heal ver, heal ver. Can ver vesaire. Arkadaşlar bazen öyle pozisyonlarda oluyorsunuz ki mesela diyelim ben burada oynuyorum. Rakip takımın short'tan geldiğini biliyorum. Bizim adam shower'sa benden can istiyor. Short'tan adamlar geliyor. Yani can ver, can ver diyor. Şimdi sizin buradan cross koymanız gerekiyor buraya. Siz böyle durumlarda eğer bu taraflarda adam olduğunu bildiğiniz halde can vermeye kalkarsanız tam bunu aldığınızda yakalanabilirsiniz arkadaşlar. Her yerden bunu yiyebilirsiniz. Lütfen tehlikeli pozisyondayken bir ya da yakınlarınızda adam olduğunu biliyorsanız böyle pozisyonlardayken iki, heal vermeyin. Gerek yok arkadaşlar. Sonra tilt olursunuz, oyundan düşersiniz. Dersiniz ki al işte yani sana heal verirken öldüm. Ya da kendi kendinize dersiniz hani yani arada kaldım, öldünüz boşu boşuna. Belki o adam da ölecek. Siz burada öldüğünüz için bütün side'ı alacaklar vesaire vesaire. Tehlikeli pozisyonlarda vermeyin. Dikkat edin. Bu da önemli bir detay. Kimse size bir şey diyemez. Diğerine de verebilecek pozisyonda değildim. Verirken ölebilirdim deyin. Geçin. Yani kimsenin size akıl vermesine izin vermeyin bu konuda. Emin olun bu şu anlattıklarımız gerçekten doğru şeyler. Yankas onayla kardeşim, doğru mu değil mi?
Aynen öyle kanka. Kesinlikle doğru yani.
Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu detayların hepsine dikkat ederseniz Sage'inizde gerçekten gereken değişikliği fark edersiniz ve en önemlisi site'ı daha zor rakiplere soktuğunuzda fark edeceksinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda hangi ajanı beklerseniz not alabilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.